Hocalara geldik. Coğrafya soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Neler yapıyoruz bugün? T Y T'den yine dem vurmaya devam ediyoruz. T Y T'de bugün bitkileri inceleyeceğiz. Bitkiler, geniş yapraklılar, iğne yapraklılar, bitkilerin dağılımı, Türkiye'de ve dünyada bitkiler. O zaman başlasın. Yukarıdaki haritada gösterilen yerlerin iklim koşulları düşünüldüğünde hangisinde kurakçıl bitkilerin yaygın olduğu söylenebilir? Kurakçıl bitki diyorsa o zaman fazla yağışlı değil de az yağışlı yerlere almam lazım değil mi? Yani mesela çöl bölgesine almam lazım ya da karasal iklimlere almam lazım. Kurakçıl demiş. Bakın tam şurası ekvatoral iklimin geçtiği yer. Ekvatoral bölge diye nitelendiriyoruz. Burası nemcil bir bölge değil mi? Güneydoğu Asya nemcil bir bölge arkadaşlar. Bakın yine bu kısım e, birazcık ılıman okyanusal iklimden içeriye kaymış e, arkadaşlar. Tam böyle sınırda. E, karasal iklime dönük, biraz daha yukarısına tundra başlayacak zaten. Sibirya sert karasala dönük. Bana özellikle kurakçıl bitkiler daha yaygın, bak yaygın diyorsa tam Avustralya'nın göbeği, Avustralya'nın göbeği çöllerle kaplı. Gibson çölü mesela, Victoria çölü. Bu bölge çöl alanlarıdır. Bundan dolayı buralarda biz ne diyoruz? Kurakçıl bitkiler çok yoğundur. Ya da mesela şu bölgeyi verebilirdi kurakçıl bitki olarak. Çünkü çöl alanlarını seçtiğim için. Onun için sorumuzun cevabı ne olacak? Edirne olsun. Aşağıdaki tabloda iklim tipi ile bitki örtüleri eşleştirilmiş. Tamam. Buna göre hangi iklim tipine ait bitki örtüsü yanlış eşleştirilmiştir? Ekvatoral bölgede yağmur ormanları var mıdır hocam? Amazon ormanları, yağmur ormanları var mı? Kongo, Amazon, Kongo yağmur ormanları var mı? Var mı? Hem de kat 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 var. O kadar yoğun ki balta girmemiş Amazon ormanları diyoruz. Subtropikal, subtropikal, tropikal üstü yani on ile yirmi enlemleri arasında görülen, görülen iklim, savan ikliminde uzun boylu otlardır. Doğru mu? Doğru. Kutup altı, kutupta zaten bitki örtüsü yok. Kutup altı, e, kutup altı tundra iklimi yosun ve likenleri içine alan bir bitki kuşağıdır. Tundralar. Kış aylarında donuk halde, yazında bataklığa dönüşürdü değerli arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklim yıl boyu yağışlıdır. Yıl boyu yağışlı olan bir yerde bitki örtüsü tayga mı olur? Bakın tayga, tayga sert karasal, sert karasal Rusya'da, Sibirya çevresinde sert karasal iklimde görülen iğne yapraklı ormanlardır. Şimdi ılıman okyanusalda e, tayga ormanları değil. Evet, orman diyebiliriz, karışık yapraklı ormanlar diyebiliriz ama tayga soğuğa dayanıklı ormanlardır. Tayga ormanları Rusya'dadır. Unutma, sert karasal iklimdedir. Buna dikkat. Onun için bu yanlıştır. Akdeniz ikliminde zaten makiyi görünce hemen atlıyorsunuz. Maki demez de bana garik diyebilir. Bozarsan garik.
Ya da bana kızılçam diyebilir. Diyebilir mi hocam? Diyebilir. Onun için dikkat dedik. O zaman yanlış olan hangisi oldu? Cevap Denizli. Bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde diğer canlı popülasyonları da fazladır. Bitki örtüsü diğer canlıları barındırır. Ne kadar çok bitki örtüsü varsa, ormanlar ne kadar fazlaysa, orman altı bitkiler ne kadar fazlaysa sürüngenler de çok olur. Mesela bir çölde gezinirken üç tane yılan görürsün ya da akrep görürsün ama bir ormana girdiğinde her yerde bir ses çıkar. Niye? Çünkü ormanlık araziler farklı canlıları orada bir yaşam alanı oluşturur. Bu anlamda çok çok önemli. Soruda buna göre aşağıdaki yerlerden hangisindeki canlı popülasyonu diğerlerine göre daha fazladır? Aman Allah'ım, yılanları ara! Yılanlar gelsin. Kuzey Afrika, çöller, çöl iklimi burası. Orta Afrika, Orta Afrika, Kongo, Kongo. Mesela Güney Amerika'da Amazon, Amazon havzası Brezilya. Orta Afrika, Nijerya, Nijerya'nın biraz güneyi. Ne olur buralar? Ne olur? Ekvatoral iklim. Bakın Kongo. İşte yakaladım bence. Doğu Asya, tam Doğu Asya demiş. Doğu Asya geldi. Doğu Asya. E şimdi Güneydoğu Asya dese Hindistan alacağım ama Doğu Asya demiş. Doğu. Karasal iklim de var işin içinde. Orta Avrupa karasal iklim. Kuzey Asya e, sert karasal iklim. Ama Orta Afrika deyince hemen ekvatoral iklimi yapıştırdım gitti. Ekvatoral iklim. O aman dikkat dedim. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü olan makilerden yaban zeytini zamanla kültüre alınarak tarım ürününe dönüştürülmüştür. Yani yaban zeytini aslında Akdeniz ikliminin bitki örtüsü. Ama zamanla bu ziraatçilerin çalışmalarından sonra kültüre alınmış, yani çalışılmış üzerinde ve o meyvesi bizim günlük yaşamımızda bir, bir gıdaya dönüşmüş. Şimdi buna göre ülkelerden hangisinde zeytin tarımının yapıldığı söylenemez? Yani hangisinde Akdeniz iklimi yoktur sorusu bu. Hangisinde Akdeniz iklimi yoktur, görülmez diyor. İspanya olur mu? Portekiz olur mu? Olabilir. Yunanistan olur mu Akdeniz iklimi? E, Akdeniz havzası zaten olur. Fransa olur mu? Hocam Fransa ne, ne ilgisi var? Fransa'nın da Akdeniz'e kıyısı var. Aman dikkat, dikkat. İtalya olur mu? Olur. Türkiye olur mu? Olur. E, Fas, Tunus biraz kuzeyi, Cebeli Tarık çevresi olur mu? Yani Afrika'nın en kuzey noktaları olur mu? Olur. İngiltere'de ılıman Karasal iklim mi yoksa ılıman okyanusal iklim mi? Sizce hangisini alırım? Çok sorulan bir şey. Hocam İngiltere ılıman karasal mı? Ilı... Arkadaşlar ılıman okyanusal. İngiltere ılıman okyanusal iklim, sisli, bulutlu, güneşlenmenin az olduğu bir iklim tipidir. O zaman geldim, cevabım ne olsun? Ceyhan olsun. Sıcak ve nemli bölgelerde tahrip edilen ormanlar kendi haline bırakıldığında kısa sürede kendini yeniler. Gerçekten de öyle. Ormanları yalnız bırakın, onlara dokunmayın, ormanlar kendini yeniler. Ama yağışlıysa kısa sürede yeniler. Buna göre haritada gösterilen bölgelerin hangisinde tahrip edilen ormanlar kendini diğerlerine göre daha kısa sürede yeniler? Daha kısa sürede yeniler. Daha kısa sürede çabucak yeniler. Yani nemli ve yağışlı bir yer bul diyor bana. Ekvator çizgisini çizmek benim adetim. Sen de bunu yap. Ekvator çizgisini çizdim. Amazon, Kongo, Endonezya, Malezya. Amazon, Kongo, Orta Afrika dediğimiz. Endonezya, Malezya ve Güneydoğu Asya, bu bölgeler ve Avrupa'nın batı kıyıları, Amerika'nın batı kıyıları, buralarda ılıman okyanusal iklim. Bak ılıman okyanusal iklim, ekvatoral iklim, Amazon, Kongo, Endonezya, Malezya, Güneydoğu Asya, Muson. Buralarda ormanlar kendini hemen yeniler. Daha kısa sürede yenilerse hangisi oldu o zaman? Bu konuştuğumuz yerlerden hangisine denk geldi? Amazon havzasını cevap olarak aldım arkadaşlar. İç kısımlar çöller, Akdeniz iklimi, Orta Şili Akdeniz iklimi. Bakın buralarda Akdeniz iklimi yine az, içeriler biraz çöl iklimine kayıyor. O cevabımızı Denizli olarak verdik arkadaşlar. Özel konum şartları, yani dağlar, ovalar, denizler. Özel konum şartları aynı olan mutlak konumları gösterilen bölgelerden hangisinde bitki örtüsü çeşitliliği diğerlerine göre daha azdır? Yani hepsinde dağları, ovaları, denizleri eşitmiş. Sadece paralellerine, meridyenlerine göre bakıp daha az iklim görülür demem lazım. Bitki örtüsü çeşitliliğinin az olması için iklim çeşitliliğinin az olması lazım. Şimdi geldim enlem farklılığına bakacağım. Burada mesela şuna bir dedim örneğin. Bir nolu bölgede on tane enlem farkı var. Peki şuraya iki dedim mesela. iki nolu bölgede otuzdan kırk beşe kaç oldu? Kaç oldu? on beş enlem farklılığı var.
Şuraya üç dedim. Üçüncü bölgede on, otuz. Fark kaç? yirmi tane enlem farklılığı var. Şuraya dört dedim. Dördüncü bölgede altmış, seksen. Kaç tane oldu? Hocam kaç tane oldu? yirmi tane oldu. Tamam. E, geldim beş nolu bölgemize. beş nolu bölgemizde otuzdan otuzdan elliye, otuzdan elliye. Hocam otuzdan elliye kaç oldu? Kaç oldu? Kaç oldu? otuzdan elliye kaç oldu? yirmi oldu. Şimdi e hocam daha azdır demiş. Az diyorsa içinden geçen enlem sayısı daha az olacak ki daha az iklim görülsün. Mesela birinci bölgede sıfır ile on arasında hangi iklim var? Ekvatoral iklim var. Bak fark çok az. Zaten birinci bölgeden daha az fark olan bir yer var mı? on beş, yirmi, yirmi, yirmi. Ama mesela ikide, e, ikide otuz kırk beş arasında. Bak ekvatoral iklim de var ki bayağı da yukarı çıkmış. Karasal iklim de olabilir. E buna bak on otuz. E burada savan var, çöl var. Değil mi? Ekvatoral iklimden sonra ne var? Savan iklimi, çöl iklimi. otuz elli yine öyle. altmış seksende bak ne yapmış? Kutup iklimine geçiyor orada. Tundra iklimine geçiyor derken bize farkın daha az olanını sormuşsa farkın en az olduğu yer neresi olacak? Ankara olacak gençler. Son sorumuza geldim. Bakalım ne var? Aşağıdaki doğal bitki örtülerinden hangisinin Türkiye'deki yayılış alanı diğerlerine göre daha geniştir? Türkiye'de, Türkiye'yi şöyle düşündüğümüz zaman, Anadolu'yu düşündüğümüz zaman Anadolu'nun bakın kuzey kıyılarında ne var? Karadeniz iklimi var. Doğru mu? Peki güney ve batı kıyılarında ne var? Akdeniz iklimi var. Geri kalan her yerde ne var? Karasal iklim var. Türkiye'de en geniş alanda etkili olan iklim tipi hangisi? Karasal iklim. Karasal iklimin bitki örtüsü nedir? Bozkır'dır. Karadeniz ikliminin bitki örtüsü nedir? Ormandır. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü nedir? Makidir. O zaman bozkır, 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 bozkır daha geniş diyebilirim arkadaşlar. Ona da dikkat dedik. Daha geniş. O zaman size son bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de en yaygın, en yaygın bitki örtüsü bozkır ya da step. Tamam. Peki Türkiye'de en yaygın ağaç hangisi derse? Yaygın ağaç derse. En yaygın ağaç hangisi derse? En yaygın ağaç hangisi derse? Promosyon bilgi son giderken al git. Hangisi? Meşe olsun, meşe. Gençler kendinize iyi bakın. Diğer çözümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.